İyi günler arkadaşlar. Bugün size internetten almış olduğum oltaları tanıtmak istiyorum. Oltalar işte abi gördüğünüz gibi bunlar hepsi bu kutunun içinden çıktı. Ayağımda çıktı ya. Neyse. Bu kutudan çıktı. Az önce geldiler. Hemen açtım. Merak ediyordum çünkü 15 günden beri bekliyordum. Abi kutunun içinden çıkan hepsi bunlar. Şu çanta dahil. Görüyorsunuz. Yalnız bu çanta abi geçen bir fermuar diktirdim ben. O da arkadaş olduğu için. Aynı. Ya bundan kısa. 200'e çıktı. Yine de canı sağ olsun. Arkadaşı severim çünkü terzi. O da kazanacak tabi. Ama Çinlilerin işte. Abi bu çanta bilmiyorum yani. Bak bu çanta içinde. Abi şu pense içindeydi. Abi pense bilmiyorum, hoşuma gitti yani bak. Bu içindeydi. Ondan sonra şimdi şu yemler. Yemler dedim ya. Ben şey suni yemler diyeyim artık. Bakın şunlar içinde. Bunlar. Bunlar vallahi nasıl takılacak bilmiyorum da hiç kullanmadım. Bak öyle sallanıyor. Bilmiyorum nasıl takılacak onu da bilmiyorum. Hiç kullanmadım. İlk defa kullanacağım. Şunlar da var. Bak. Böceğe benziyor tabi. Balık gelir. Şu iğneler vardı içinde. Bakın iğneleri. Evet şu iğneler. Şu. Aa, bayağı iğne koymuşlar içinde. Çinlilerde şey bol galiba ya. İğne bol galiba. Bak şu var. Başka burada acayip acayip iğneler var abi, bilmiyorum. Hiç kullanmadım ben bunlardan. Şu nasıl bir şey ya? Bak, bilmiyorum valla. He, bu araya bağlanan bir şey. Neyse. Şu var. Bu da şey. Yani bunu herhalde ne o? Anam anam elime battı. Allah batıyor batıyor, habire batıyor. Bu ne? Ağır bir şey bu ha. Balık bunu şey zannediyor. Yavru balık mı zannediyor? Hep atlıyor üstüne. Yiyeceğim diyor. Tak hemen. Burada var. Burada iğneleri var. Bilmiyorum yani.
Şunu da koyayım. Allah Allah, battı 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 battı. Allah kahretsin değil mi? Bu ne, vallahi battı ya. Tüh. Heh, çık, çık. Aman aman, ellemeyeceğim bir daha. Çıktı, bereket versin ya. Abi şu var, şu bir. Bu bir tanesini taktım üstüne. 1.75 boyu var. Tam açık değil. Başka. Abi şu bilmiyorum valla kaç numara misine var. Üstündeki valla metresini bilmiyorum ama bayağı var galiba ya. Bu da içinden çıktı tabii. Başka başka. Başka da bir şey yok ya. Daha ne olsun abi ya. Baksana şuna. Şu penseye vallahi şaşırdım. Abi bunu her yerde kullanabilirim ben. Hem kesmeye de yarıyor. Bakın şöyle kesmeye. Şuradan yakalamak. Bayağı işe yarayacak gibi bir şey. Hani normalde de kullanılacak bir şey. Bir şeye tutup yerleştirmek için. Evet. Ya bunu ameliyatta bile <laughs> kullan. O kadar da değil. Attım ben de. Bilmiyorum, bir şey tutmak için vallahi. Keşke bunu bundan tutsaydım baştan ya. Neyse boş ver. Abi bayağı bir şeyler çıktı. Bunlar tepelerindeydi, takılıydı. Artık bu ne bilmiyorum. He. Kapattıktan sonra açılmasın diye. Kilit. Yalnız şunlar abi o kadar pek iş yapmaz bunlar ama yine de bak kapandı. Bunu açabiliyorsun. Kilitleniyor tabii. Yani fena bir şey de değil ya. Yani şu makine. Yani bir iş görür teknede falan. Ha, karadan pek atamazsın ama teknede, iskelede falan en azından çocukları bile tatmin eder. Bilmiyorum, büyükleri de belki yeni başlayanları da tatmin eder. Çok hafif bir şey. Şu abi yani o kadar hafif bir şey, o kadar hassas bir şey ki şaşırdım yani. Hani tartsan yani 100 gram ha şeyinden beraber, şundan beraber şunu da çıkarsın. Bana 100 gram gelmez, daha aşağıdır.
Yalnız içine kurşun koymamışlar yani. İçinde kurşun yok galiba. Neyse alacağız artık kurşun. Ha var, kurşunu almama gerek yok. Bence kurşun bol. Valla botta bile, yani botlarda, teknede takozdan iyidir diyeyim ya, takozdan iyidir. Kayadan da atılır tahminim. Niye atılmasın ki? Yalnız elinde tutacaksın tabii karadan. Vallahi iki tane çocuk veyahut da iki tane yetişkini yani oyalar bence bu. Abi hem bunun üstünde de bak misina var. Kaç metre var bilmiyorum ama bunların üstünde de var. Her ikisinde de var. Bir de bunun üstünde var misina. Fazladan koymuşlar. Misina Çin'de bol galiba ya. Sadece kurşun yok. Vallahi şaşırdım yani Türkiye'de bu çantayı bilmiyorum vallahi kaç para alırsınız. Yorumlara yazın bu çanta fermuarlı. Şöyle tutacak yeri de var. Bayağı da büyük bir çanta. Pikniğe giderken içine bir şeyler konabilir. Başka şey olarak da kullanılabilir yani. Ne bileyim içine keman bile sığacak. <laughs> Yani her yerde kullanılabilir gibi geliyor bana. Öyle sağlam bir şeye de benziyor ha. Vallahi billahi. Su geçirmez. Belli zaten. Vallahi. Bu ne? Şu Çinliler de olmasa anasını satayım. Bilmiyorum, böyle şeyler alamayacağız galiba. Abi şunun bir tanesi, yani siz yorumlara yazın, şu balık bayağı ağır bir şey. Bu Türkiye'de kaç paradır? Bilmiyorum yani. Bunların hepsi birine 1400 lira para verdim. Vergiler dahil. Normal fiyatı 700 lira. 700 lira da vergi tabi. Evvelden bu vergi yokmuş. Çok iyiymiş vallahi. Keşke o zaman alsaydım. Sonradan vergi koymuşlar. Vallahi 1400 lira. Abi şu pense bence, yani şu penseyi bilmiyorum yani. Tırnak makasına bile 150 lira istiyorlar abi. Bilmiyorum yani. Şu sade misina Türkiye'de ne kadardır acaba bilmiyorum ki.
Kaçlık bu sıfır? Üstüne yazacağım ama ben okuyamıyorum vallahi, siz okuyun. Kalın bir şeye benziyor. Neyse abi. İşte ben bakalım fırsat bulursam balık avına gideceğim. Bunları bir deneyeceğim bakalım. Ne zaman giderim bilmiyorum. Eylül'de, Ekim'de balık büyüyormuş. Bir deneme yaparım. Bir de Balık Ali de ayın birinde açılacak. Yani Eylül'ün birinde. Tabi oradayım. Nasip olursa. Bol bol balık halinde video çekerim. Zaten herkes bekliyor gibi geliyor bana. Hatta soran takipçilerim var. Şu an satılıyor mu falan. Vallahi şu an bir şey satıldığını zannetmiyorum. Zaten av yasağı var. Bugün ayın 22'si. 22 Ağustos. Eylül'de 8 gün var abi. 8-9 gün var. Neyse 10 gün diyelim. Ayın birinde başlayacak. Ben de gece kalkıp gideceğim abi. Videolar çekeceğim. Nasip olursa. Bilmiyorum vallahi bunları almakla iyi mi ettim, kötü mü ettim? Ha yorumlara yazın ya. Ya bir de beğeni yapın. Vallahi bu oltaları kullanacağım, göreceğim. Ben o zaman size bir daha zaten şöyle söyleyeyim şunu, oltayı attığım zaman zaten yani göreceksiniz yakalayıp yakalamadığını. Şunları da deneyeceğim bakalım ilk defa. Ama yanımda usta bir arkadaş olması lazım. Ben bunları bağlamayı da beceremem ya. O kadar usta balıkçı değilim yani. Ama usta arkadaşlar var. Onların sayesinde bir şeyler yaparız belki. Ha. Dolapta da şey var. Ne o ya? Küçük karidese ne diyorduk? Aman şöyle küçük küçük karides oluyor. İsmini unuttum şimdi. Aldık halden işte koyduk kıyıya. Dolapta duruyor. Bakalım onları da deneriz. Çim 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 çim. Aklıma geldi ya. Abi oltalarım böyle. Yani bence sudan ucuz gibi geliyor ya. Ha, pek o kadar tabii kaliteli bir şey değil. Paraya göre mal. Bunların o sitede daha kalitelileri var. Ah, parasına göre her şey. Bir de bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.